ve yönetim sekiz puanlık farkı unutturmak, camiayı tekrar şampiyonluk havasına sokmak için transferlere başladı. Araplar Talisca'dan sonra müthiş ismi de sarı lacivertli takıma gideceği haberlerini yaparken fenerbahçeli muhabir ise Berke Özer ve merak edilen transfer haberlerini tek tek girdi. Neler mi dedi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak günlerdir son dakika Talisca haberlerine giren Arap basını bu sefer de Al-Nassr'ın yeni forveti Talisca yerine Youssef En-Nesyri olacak. Fenerbahçe, Suudi Ligi'nden bir oyuncu daha kadrosuna katmak istiyor. Talisca transferini tamamladıktan hemen sonra bu yeni hedef için görüşmelere başlayacak. İstanbul takımı Aymeric Laporte için önümüzdeki hafta Arabistan'a uçak kaldıracak haberini girdi ve ayrıca Acun Ilıcalı ise heyecanlandıracak. Mevcut kadronun üzerine üç yıldız transferi yapacağız konuşmasını yaptı. Üstüne Yağız Sabuncuoğlu ise Fenerbahçe'de transferden daha önemli sorunlar var. Samandıra'da çok büyük sıkıntı var. Personeller mutsuz. Scout ekibinin başında şu anda bir avukat var. Mario Branco'nun koltuğunda gözü olanlar var. Aziz Yıldırım transfer noktasında Ali Koç'a tavsiyelerde bulundu. Sağ bek, sol bek ve stoper. Yıldız anlamında takviyelerin devam etmesi gerektiğini söyledi. Aymeric Laporte için Fenerbahçe bir olur mu diye baktı ama resmi hiçbir şey olmadı. yirmi milyon euro net maaşı var. Fenerbahçe'nin stoper için yaklaşık on on beş milyon euro bütçesi var. En az bir stoper alınacak. Boscagli menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Fenerbahçe oyuncuyu yerinde izletti. Oyuncuyla ilgili bilgi toplamaya devam ediyor ama hem Bundesliga'dan hem de Premier Lig'den teklifler aldı. Sözleşmesi yakında biteceği için çok talibi var ama Fenerbahçe'nin listesinde. Sebastian Szymanski için Fenerbahçe'ye iyi bir resmi teklif geldi. Satılır satılmaz. Şu an için öyle bir gündem yok ama iyi bir teklif geldi. Öte yandan Galatasaray'a transferi konuşulan, son haftalarda Süper Lig'deki en iyi kaleci performansı sergileyen Fenerbahçeli Berke için Yağız Sabuncuoğlu ise Berke Özer'in bonservisinin yüzde ellisi Fenerbahçe'de, yüzde ellisi de Eyüpspor'da haberini verdi. Fenerbahçeliler ise daha şimdiden Livakovic'i hemen gönderin, Berke'ye bir an önce sarı lacivertli formayı giydirin teklifini öne sunuyorlar.